Hey dikkatli dostum. Bu sefer bir şey bulmayacağız. Bu sefer karmaşıklığı çözeceğiz. Evet arkadaşlar, karşınızda birinci işlem ve ikinci işlem diye bir şey var. Hemen bakalım. Bu üçgen var, B var diyor. Buna göre soru işareti ne demiş. Evet, tamam. O zaman şuna bakıyoruz. Bu çarpı şu şuraya diyormuş. O zaman tamam. 2 kere 2 4 1 17 17 kaç? 8 6. Biraz şu işlem içine koyacağız. 1 o, 0 aşağı iner. Şimdi 5. Tamam. 285 285 285'i 6'ya böleceğiz. He, bu arada açıklamayı unuttum. Bunu durdurup da siz yapabilirsiniz. Yani mesela bir ana ekran verdik ya. Ben zaten hepsi her zaman anlatıyorum. Yani o yüzden direkt ilk başta videoyu durdurup yapın ki ben açıklarken yahu sen bize süre vermedin demeyin. Tamam. 5 kere 6 30. 48 1 51 12 12 17. Tamam. Şuymuş derken yuh. Soruyor abicim. Çözmemiz lazım. 7 9 11. Tamam. 0 6 2 0 7 5 50 51 3 4 1 1. Evet arkadaşlar, cevap bu. Hadi sen de bunu Allah için çözdün. Çözdün. Değil mi? Daha bu tarz içeriklerden görmek istiyorsan benim kanalıma gel. Bay bay.